Ülkemizde her gün yaklaşık yedi yüz vatandaşımız felç geçiriyor. Bu felçlerin çoğu şah damarı darlığından, yani boyundaki beyne giden damarlarımızın kum saatinin ortasındaki boğumun gibi daralmasından ortaya çıkan felçler. Bu durumlarda sıklıkla biz daralan damarı müdahaleyle açabiliyoruz ama ameliyatsız. Artık ameliyat kullanmıyoruz çoğu hastamızda. Öncelikle ilk felç atağını iyileştirmek oluyor amacımız. Böyle durumlarda ilk üç ila altı saatte bizim inme merkezlerimize ulaşabilen hastalarımızın önce beyne atan pıhtıyı hızlıca çıkartma işlemi yapıyoruz. Takiben de çoğu zaman aynı seansta, bazen de bir, bir hafta on beş gün sonra daralmış olan kum saatinin ortasında boğum olur ya, aynı onun gibi daralmış olan şah damarını kasıktan lokal anesteziyle kesmeden, dikmeden, hastamız da hatta uyanıkken bazı robotik teknolojik cihazları ilerleterek şah damarlarını açıp içine stent dediğimiz tel borular yerleştiriyoruz. Bunu takiben hastalarımızın kanını iyice inceltiyoruz, cıvıtıyoruz, cımbıl cımbıl hale getiriyoruz pıhtı tutamasın diye. Stent yerine alışınca bu taktığımız tel boru şah damarındaki yere iyice kaynayınca pıhtı engelleyici ilaçların dozunu kısıyoruz. Böylece ameliyatsız bir şekilde beyin damarlarını açmış oluyoruz.